2015-2016 eğitim öğretim yılında hizmete başlayan okulumuz, Erciyes Dağı'nın eteklerinde Hisarcık mevkiinde bulunmaktadır. Okulumuz proje okul olup, örgün eğitimle birlikte hafızlık eğitimi projesi uygulanmaktadır. Bu projeyle öğrencilerimizin okul eğitimlerine ara vermeden hafızlıklarını tamamlamaları hedeflenmektedir. Proje okulu olmamız hasebiyle idari ve öğretmen kadromuzu kendimiz seçebilmekteyiz. Bundan ötürü çok seçkin, alanında uzman, eğitime gönül vermiş ve fedakar bir öğretmen kadrosuyla çalışmaktayız. Ayrıca okulumuz kontenjanlı olup sınavlı öğrenci aldığı için öğrencilerimizin başarı düzeyi çok yüksektir. Öğrencilerimiz takdir belgesi alanlar arasından seçilmiş olup ilk dönemi itibariyle bütün öğrencilerimiz bu başarılarını devam ettirmiş ve hepsi takdir belgesi almıştır. Her ay yaptığımız denemelerle öğrencilerimizin başarı seviyeleri takip edilmektedir. Okul rehberlik çalışmalarının yanında Türkiye'nin en kaliteli rehberlik uygulaması olan Orbis Rehberlik Sistemi ile profesyonel rehberlik hizmeti almaktayız. Bu rehberlik hizmetiyle öğrencilerimizin eğitsel, kişisel ve mesleki gelişimlerini takip etmekteyiz. Sınıflarımız 15 kişilik olup modern bir görünüme sahip ve teknolojik donanımlıdır. Temizliğe verdiğimiz önemden dolayı okulumuz Beyaz Bayrak Ödülüne layık görülmüştür. Proje ortağımız Hisarcık Kur'an Kursu hafızlık eğitimimizi yürütmektedir. Kur'an kursu öğreticileri Diyanet İşleri Başkanlığı personeli olup alanlarında uzman, tecrübeli hafız hocalardan oluşmaktadır. Hafızlık takip sistemimizde öğrencilerimizin verdiği dersleri velilerimiz okulumuzun internet sitesi üzerinden görebilmektedir. Çocuklarımızın zihinsel, fiziksel, psikolojik açılardan çok yönlü yetişebilmeleri için sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlere son derece önem vermekteyiz. Türkiye'deki proje okullar içerisinde 2016 yılında hafızlığa başlayan öğrenciler arasında hafızlığını ilk olarak tamamlayan öğrenci okulumuzdan çıkmıştır. Öğrencimiz ve ailesi Umre ile ödüllendirilmiştir. Öğrencilerimizi onure etmek adına hafızlığa başlama ve hafızlığı bitirme törenleri düzenlemekteyiz. Yıl içerisinde hafızlık yarışması, Arapça yarışması, ezan okuma yarışması, siyer yarışması, kitap okuma ve dini bilgiler yarışması gibi etkinlikler yapmaktayız. Cuma günleri mukabele okumaları ve kısa vaaz etkinlikleriyle öğrencilerimizin özgüven ve hitabetlerinin gelişmesine yardımcı olmaktayız. Ney kursu ve ilahi korosuyla eğitimlerimize renk katmaktayız.
Yardımlaşma ve infak duygularının gelişmesi, farkındalık oluşması açısından bulunduğumuz bölgedeki ihtiyaç sahiplerine yardımları bizzat öğrencilerimiz götürmektedir. Kendin al, kendin öde kantin uygulamasıyla dürüstlük duygusunun gelişmesi önemsenmektedir. Akıl oyunları atölyesi, sinema günleri, çiğ köfte ziyafetleri gibi etkinliklerle öğrencilerimizin zihnen dinlenmelerini, sportif faaliyetlerimizle de bedenen rahatlamaları sağlanmaktadır. Günün belli saatlerinde futbol, masa tenisi, badminton, langırt, satranç ve zeka oyunları, haftanın belirli günlerinde tekvando, yılın belirli dönemlerinde yüzme, kayak, binicilik, doğa yürüyüşü, piknik gibi etkinliklerimiz devam etmektedir. Öğrencilerinin hem okul başarılarını hem de hafızlık başarılarını önemseyen Medine İmam Hatip Ortaokulu, ahlaklı, disiplinli, vatanına, milletine, bayrağına, dinine ve değerlerine sahip çıkan çift kanatlı nesiller yetiştirmeyi kendisine vazife edinmiştir. Gayemiz, bilgelik ufuklarında şimşek gibi çakan, hafızlık madalyasını göğsüne takan, olup bitenlere ferasetle bakan, kulluk meydanında boynunu büken yiğitler yetiştirmektir.